Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. 35. Makale Vera üzerine. Vera sahibi ol. Aksi halde felaket yakınına gelir. O zaman seni hiç bırakmayan güçlükle bir yakalar, öldüm desen bırakmaz. Şu var ki Allah'ın rahmetini de hiçbir şey önleyemez. Ona da tam istidat kazanmak gerek. Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir hadisi şerif rivayet edilmiştir. Allah yolunun hak pusulası veradır. Şüpheli işler peşinde giden bir gün harama düşer. Tıpkı sınırda hayvan yayan çoban gibi. Günün birinde sınır aşılır, çoban belasını bulur. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ebu Bekir şöyle buyurdu: Biz harama düşmeyelim diye en az 70 mübah terk ederiz. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer ise şöyle buyurdu: Biz en az 19 helali harama kaymayalım diye yapmadık. Onlar tam vera sahibi insanlardı. Haram korkusu yüzünden helali ve mübahı terk ederlerdi. Bunu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi şerifine dayanarak yaparlardı. Her sultanın bir sınırı vardır. Allah'ın sınırıysa haramlarıdır. Her kim sınır yakınına gelirse tehlikeye kapılması mümkündür. Her sultanın bir hisarı vardır. Her kim oraya girerse birinci kapıyı geçmiş olur. Sonra ikinciyi, daha sonra üçüncüyü. Böylece saltanat kapısının gölgeliğine kadar varmış olur.
Bunun durumu her ne kadar tehlikeliyse de sadece birinci kapıda durmasından iyidir. Yani sahrada olanın durumundan. Çünkü kendisini koruyacak sultanın askerleri ve bekçileri vardır. Çünkü birinci kapı dışarı sayılır. Orada her çeşit vahşi hayvan ve düşman bulunur. Kendisini kurtlar kapabilir. O sebepten ne yapıp yapıp birinci kapıyı aşmak lazım. Kapıyı aşınca padişahın askerleri vardır. Dışarıdaysa düşman. İşte azimet bunun için. Vera bu yola varmak için olmalı. O bekleme anında ilahi yardımın kesildiği görülse bile insan ümitsizliğe düşmemelidir. Hele hak yoldan ayrılmak hiç olmaz. Vera en büyük ibadettir. Ancak insan çok daraldığı zaman ruhsatlarla amel edebilir. O da emir ve hadleri aşmamakla. Ruhsat bir yardımdır ve her yardımı ancak ibadet ve taatle kullanmalı. Çoğu kez ruhsatları terk etmek yerinde olur. Daima ruhsatla amel eden irade sahibi olamaz. Nefsine dizgin vuramaz. Bu hale düşünce Allah'ın yardımı kesilir. Çünkü ilahi yardım darda kalmışlaradır. Kolaylık yollarını tutunca yardımdan mahrum olursun. Şahsi arzular seni kaplar. Heva, nefsin seni sarar. Bilmeden haram yersin. Dinden çıkar, şeytanlar zümresine dahil olursun. Halbuki şeytan Allah'ın düşmanıdır. O, hak yoldan şaşmıştır. Bu halde ölürsen helak olursun. Ancak Allah'ın rahmeti kavuşursa ona bir şey denmez. Baş tehlike dinde şüphelilere koşmaktır. Dolayısıyla selamet, irade sahibi olup çalışmaktır. Doğru yola Allah hidayet eder.